Oriental Poison.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Ee, SkyBlcok oynuyoruz. Üçüncü bölümümüz. Ee, tam göremedim. Şimdi vuracağım da. Ee, evet arkadaşlar, adayı genişleteceğimi söylemiştim. Bu arada yeni texture pack'im. Ee, kendim yaptım. Ama de, e, tam fazla beğenmezseniz değiştirebilirim, yeni yapabilirim. Ee, o sizin kararınız. Şimdi video dışında şey yapacaktım ben de, böyle adayı falan genişletecektim. Ee, video içince de oğlum ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Video içinde de fazla bir şey yapamayacağımız için ben video içinde bıraktım. Ee, evet arkadaşlar, bu üstümdekiler ne derseniz, e, benim bir tane de arkadaşım oynuyor bunu, SkyBlocok. Ben ona gittim. E, benim ilk bölümde hatırlarsanız bundan çıkmamıştı. Bir tane çıkmıştı. E, ben de o yüzden buraya şey yaptım. Şey kanki bir tane şey verir misin dedim. Şey verir misin dedim. Tam sayısı kadar attı yani. Normalde e, bir tane daha attıydı. Ben onu ayırdım köşeye. <laughs> E, videoyu düşün, dış, içinde yapacağım yani şeyleri. Lan oğlum gel. Ben yapmıştım. Lan baka bak. Ha öyle. Şimdi şunu şuraya koyalım. Allah'ım. Şöyle şunu yapalım. Şöyle kazmamızı yapalım. Şöyle ikiye. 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 Tövbe tövbe. Şunları koyalım. Geri kalanlarına bir şey yapamayacağımız için. Şunu şöyle. Oğlum çok lag var lan. Lan şuna bak. Laga bak abicim. Lan gir. Girmiyor lan. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm, yaptım. Vallahi anlamadım. Şimdi şunları daha iyi genişletebilmek için. Lan şunları şöyle. Şunları şöyle yap. Şimdi şunu sonra şey yaparız. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Hadi bakalım, bunu başarabiliriz. Lan ne oluyor şimdi? Biraz lag var arkadaşlar dediğim gibi. Şunu da biraz indirmek istiyorum ya. Şöyle bir yetmişe alalım. Çok. Abi şu şeyine bak. Oha. Lan ne kadar. Lan oğlum satayım. Gitmez değil mi? Ha, gitmiyormuş, tamam. Korktum lan. Hakikat korktum bak. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Ee, şimdi şeyleri de topladım. Şimdi şunları şöyle yap. Ya şu şeyleri.
Uyuz oldum ya. Üf. Şimdi. Şunu da şöyle yapsak kapanır mı lan acaba? İnşallah kapanmaz. İnşallah, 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 inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, tamam. Kapanmıyor. Mantık iyi aslında. Çok. Tamam iyi ya mantık. Lan lan lan. De yemek olarak kullanma. Helal. Ben ne yaptım zaten? Ben gördük şey kaydettim her neyse. Şimdi şunları da şöyle genişletelim. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Lan ne oluyor? Bismillah. Şimdi biraz şey keselim. Ee, belki bura, belki buraları hızlandırabiliriz arkadaşlar. Ee, hadi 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 hadi. Of, çok yavaş kazıyor ya. Birazdan şey yapacağım da. Şimdi. Girme oraya, girme oraya, döver. Lan ne oluyor? Çık lan şuradan. Bak aşağı atlama döverim seni. Sen bana lazımsın. Seni bir çiftleştirsek mi lan? Gel lan buraya. Lan! Aşağı atladıysan senin ben. Senin ben. Aa. Tövbe tövbe tövbe. Şimdi hemen şunları şöyle yapalım. Haydi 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 haydi. Bunu başarabiliriz dostum. Haydi dostum. Koysana oğlum blok. Bak istesem ben oraya böyle bakarak koyamam. He, aferin. Ölünce eşyalar gitmiyordu değil mi? Şunları yukarıda Allah. Giderse ağlarım. Giderse çok pis ağlarım. Hemen şöyle. Biz bunları satabiliyor muyduk ya? Şöyle hemen sat diyelim. Helal, sattık. bir lira. Niye para vermedi? Param. Heh. Arkadaşlar para şu sağ köşede, pardon sol köşede paraya bakar mısınız? Rakam kaç? Ben o kadar C biri oldum. Lan hayır. Onun olduğuma göre ne kadar C bileyim. Bir şey daha mı satsak lan?
Ben satılıyor mu diyeceğim. O satılma şimdi saçma olur. Şimdi para kazanmak için şunları yapabiliyorduk herhalde. sekiz tane şundan yapalım. Ben ne diyorum? Bir on bir tane yapmamız lazım. Tam on bir tane. Bir tanesi de gitti boş yere ya. Evet. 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 Dediğim gibi arkadaşlar, bu texture pack'i beğenmezseniz yenisini e, şey yapabilirim, koyabilirim. Sizin şeyinize bağlı, isteğinize bağlı. İnşallah güzeldir. <laughs> Haydi dostum, bunu yapabilirsin. Şu an bakmadan yapıyorum, biliyor musunuz? Ben nereye kırdım lan ben? Kötü yakıştı, kötü oldu ya arada. Ya on üç tane tam yetiyor. Bir tane de şey lazım. Bir şuradan da. Lan niye benim hep elim oraya takılıyor ya? Baltayla ağaç kesiyoruz arkadaşlar. Görüyor musun fakirliği? Şimdi şuraya gel. Şuradan. Bir yapabil yapabilsem. Şuradan şöyle. Hop, tam yeter. Tamam, bir tane de arttı bile. Hop. Tamam, fırınımız da oldu. Tamam, güzel. Şimdi şöyle ortaya, tam ortaya koyalım. Şuraya bir tane şunu koy. Bir tanesi kalsın. Yetiyorsa yapın abicim. Şimdi şu ağacı keselim. Hadi. Bunu başarabilirsin Dorç. Versene borç. Şimdi eskiden lakap şeyini kullanayım. Evet, bunu başarabilirsin dostum. Hadi. Hadi belki de her gün farklı bir texture pack'le e, şey yapabilirim arkadaşlar. E, oynayabilirim. Mesela e, belki bu videodan sonra Hunger Games videosu gelebilir. E, ona farklı bir texture pack gelebilir arkadaşlar. Ben gerçek söylemiyorum yani. Bence. Belki yani. Evet, şunlar da olsun. Yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim. Hadi. Ver onu da. Hadi. Oldu mu lan? Oldu vallahi, tam yetti. Şimdi şunları iş yapalım. Şurada görevlere girelim. Şunları satalım, camları. Hı, paramız da arttı mı? kırk altı lira. Oha. Görevlere bakak lan.
altmış dörtlük on altı tane elma. Tabii ben on altıda elmayı birisinden dilenirim. <laughs> O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu videoya özel e, bir üç yüz dört yüz like gelirse beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.